410 gazla çalışan klimalarda soğutma performansının düşük olması sürekli karşılaştığımız hatalardan bir tanesi. Cihaza vakumu bağlayıp sistemin vakuma düşmesini bekleyeceksiniz. Minimum 15-20 dakika. Cihazın vakumunu tam anlamıyla yaptıktan sonra dijital terazi ile bu şekilde cihazınızın gazını tamamlayacaksınız. Bakın bu cihaz normal şartlarda çalışıyor diye geldik ama soğutma performansı çok düşüktü. Buraya birkaç kişi gelmiş. Cihazın kartı bozuk demiş, motor bozuk diyen olmuş, gaz eksik deyip gaz ilavesi yapan olmuş. 410 klimalarda kesinlikle gaz ilavesi yapılmaz. Cihazın içerisindeki gaz tamamen boşaltılır, vakum yapılır. Vakum yapıldıktan sonra cihaza gramajına göre gazı verilir.